Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi bir dahaki videoda görüşmek üzere dedik Tarıma Dair Her Şey kanalından. Şimdi uygulama nasıl olacak? Bunu e, geçen videolarımız var. Çok videolar, videolarımız var bu şekilde uygulamayı. Son kez bir daha göstereyim dedim. Son e, video olsun bu şeyle ilgili. Hümik asit nasıl atılır kış uygulaması ile ilgili. Şimdi arkadaşlar bu bizim ağacımız iki yaşında. Şimdi bu iki yaşındaki ağacımıza taç iz düşümü dediğimiz yerden gövdeye kadar. Bakın ben vuruyorum, yani hiç gövdeye de zararı yok bunun. Bunun hiçbir şekilde ağaca zararı yok. Bu şekil yapmamın sebebi buraya hayvan gübresi atmıştık. Daban gübresi atmıştık, dapı. Şimdi bir de hümik asit uygulaması yapıyoruz. Şimdi bunu organik maddeyi yükseltmek için ve e, attığımız gübreler ve hayvan gübresi toprağımıza daha da iyi şekilde, güzel bir şekilde, homojen şekilde daha artırıcı maddelerle, yani hayvan gübresinin içinde bulunan makro ve mikro elementlerin, hümik asitin içindeki hümik ve fulvik asitlerle ve potasyum humatlarla birlikte birleşip daban gübre dapla birlikte buluşması halinde artık bu bu ağaç uçar. Bu ağaçların hepsi uçar. Allah'ın izniyle tabi. Böyle geniş atmamızın sebebi, siz de atın arkadaşlar. Çünkü bu ağaç yavaş yavaş büyüyecek. E bu attığı zaman bu kökler zaten buralarda. Bu kökler oralara gelene kadar gördüğünüz gibi bu şekilde ağacımızın kök e, yapısı ve taç iz düşümü daha da güzel şekilde genişler. Evet arkadaşlar. Şu ağacımız beş yaşını bitirdi gibi. beş yaşını bitirmedi daha. Halen bitirmemiş çünkü Nisan ayında ekimdi ve Nisan ayında beş yaşını bitirecek. Şimdi bu ağacımız bodur bir ağaç. Santa Maria bir armut.
Bunlara bu şekil veriyoruz. Meyve yapılarını görüyorsunuz. Meyve gözleri nasıl şişmiş durumda. Bu şekil her sene bıkmadan, usanmadan uygulamalarımızı yapıyoruz böyle. Hayvan gübresini iki yılda bir atıyoruz ağaçlara. D A P'ı on ikinci ayın onundan itibaren, beşinden itibaren artık hava şartlarına göre atıyoruz. D A P bildiğiniz gibi iki buçuk üç ayda çözül-, çözülen bir gübre çeşidimiz. Toprak altı gübre. Bunları da üstüne verdik mi böyle şeyi, hümik asiti. Yani artık ağaçlarımız Allah'ın izniyle çok güzel gelişiyorlar. Arkadaşlar şimdilik herkese Allah'a ısmarladık. Hepsi.